Anneannem,
Hı.
boş televizyona mı bakıyorsun?
Aha, yok. Dalmışım oğlum, öyle dalmışım.
İlaçlarını getirdim.
Sağ ol, sağ ol çocuğum, sağ ol.
Açayım televizyonu.
E yok, yok. Kalsın Mert, kalsın yavrum. Yatmadan önce Fikri Bey için dua okuyacağım da. Çok iyiliğini gördük rahmetlinin.
Öyle anneannem. Oku. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet etsin. Murat,
Hı.
neden ölmüş?
Neden? Eceli gelmiş anneannem.
Tabii ya. Ecel gelince baş ağrısı bahane. Yazık. Gençti de.
Genç mi?
Dinçti yani oğlum. Ayaktaydı. Yani deden gibi değildi o. Deden adım adım gitti ölüme. Önce bacakları tutmaz oldu. Bir arada gözleri görmedi. Sonra da çekip gitti işte. Yani böyle olunca insan daha çabuk kabulleniyor ölümü.
Şş. Salim Sultan. Tamam. Üzme sen kendini. Kurban olurum ben sana. Sen şimdi güzelce dualarını okuyorsun. İlacını içiyorsun. Ondan sonra yatıp dinleniyorsun.
Edeceğim daha o. Siz de dua edin oğlum. Dilinizden duaları eksik etmeyin. Kazadan beladan korur sizi.
Etmeyiz anneannem. Etmeyiz, merak etme.
Aferin çocuğum.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler oğlum.
Gönül? Ne oldu? Ağlıyor musun?
Öyle bir geldi geçti. Salime teyze nasıl?
Üzgün.
Nasıl olmasın ki?
Düzelir ama.
Fikri abi nasıl böyle bir şey yaptı kendine? Ne, aklım almıyor.
Belki de yapmamıştır.
E, öyleyse daha kötü. Eğer onu biri öldürdüyse bizim de peşimizde olabilir. Korkuyorum.
Korkma. Ben sana bir şey olmasına izin vermem.
Ya sana bir şey olursa?
Sen de ona izin vermezsin.
Vermem tabii. Cenazenin nereye kayboldun göremedim seni.
Birini gördüm sandım.
Kimi?
Bilmem. Birini gördüm dedim, peşinden gittim ama sonra göremedim kimseyi. Ben de annemin mezarına gittim. Aynı yerde olunca.
Her cenaze sana onu hatırlatıyor değil mi?
Haliyle. Bir de işte insanlar diyorlar ya, her ölümün arkasından çok gençti diye. Onları duydukça çıldıracak gibi oluyorum. Benim annem daha otuz altısını göremedi. elli, altmış, yetmiş. Onları görseydi nasıl olacaktı acaba? Ne olurdu yani? Ne olurdu o da o kadar yaşasaydı. Daha göreceği çok şey vardı. Beni görebilirdi. Belki, ne bileyim yani. Belki hayatta olsaydı ben de böyle biri olmazdım. Ben de başka biri olurdum. Ama güzel olurdu. Ya da seni görse mesela. Seni görse ne kadar güzel kızmış derdi. Keşke. Keşke öyle olsaydı. Keşke burada olsaydı da yine başıma okşasaydı.
Abi.
Murat'ım, etrafımızdaki herkes tek tek ölüyor.
Hazineden kime bahsettiysek anında gitti.
Bizim usta, atölye, dilenci, tefeci, kime dokunduysak yakıyoruz.
Anladım.
Neyini anladın acaba bu sakinlikle? Ne anladın acaba?
Sakin ol. Bana bak, bana bak. Senin bildiğin bir şey var da bize mi söylemiyorsun? Bak doğru konuş.
Abi ne yapayım? Hepimiz tehlikedeyiz diye bağırıp evdekileri telaşa mı vereyim?
Hepimiz tehlikede miyiz?
Al işte. Abiler. Bir duralım.
Hı.
Bir sabah olsun. Yarın sabah düşünüp karar veririz, tamam mı?
Sabaha düşünecek bir şey kalmamış olabilir yalnız Murat. Bu hazinenin bizde olduğunu birileri biliyor.
Nasıl biliyor?
Onu bilmiyorum ama biliyor işte öyle veya böyle.
Ya içimizden biri de işin içinde ya da bunlar bizi takip ediyorlar. Ki bence takip ediyorlar. Bunlar bizi birbirimize düşürüp işlerini kolaylaştırmaya çalışıyorlar. Ama biz bu oyuna gelir miyiz?
Geliriz. Ben giderim.
Davete icabet etmek sünnettir. Ben de giderim.
Ama abiler ben sizinle plan yaparken çok zorlanıyorum ya. Ne olur şu ortalamayı biraz yükseltelim, gözünüzü seveyim. Ya tamam bu zamana kadar çan eğrisine güvenip öyle yaşamışsınız. Ama azıcık gayret edin be, azıcık daha gayret edin. Şu kardeşinize yardımcı olun be.
Seni anlıyorum Murat.
Eyvallah abi.
Ama katılmıyorum.
Neden?
Bilmem, uzun konuştun, katılasım gelmedi.
E, tamam, canı sağ olsun abi. Olur, bu da bir argümandır sonuçta.
Evet.
Ee, sizin bir fikriniz var mı peki?
Benim var.
Nedir?
Şimdi sandığı alacağız. Bulduğumuz yere gömeceğiz. Lanet olsun parasına puluna huzurum kalmadı mı nedir be?
Abi kriz anlarında bu kadar büyük kararlar vermekten kaçınmak gerek.
Yok doğru söylüyor. Bu sefer sana katılıyorum Murat.
Öyle mi? Eyvallah abi.
Doğruya doğru. Nuri de öyle derdi. Kriz zamanlarında çok da şey etmemek lazım. Hı.
Ne yani? Biz şimdi hep böyle diken üstünde mi duracağız?
Ben diyorum ki
Hı.
biz bu sandığı alalım. Daha güvenli bir yere götürelim.
Nereye?
Ya o kadarını bilmiyorum abi. Buluruz bir yer. Evde durmasından iyidir.
Sonra
Sonrası karanlık. Bir süre bundan kimseye bahsetmeyeceğiz. Evdekilere de. Onlar da bir şey duymayacaklar. Gece herkes uyuduğunda sandığı alırız. Yavaş yavaş çıkarız. Uyar mı?
Bana uyar.
Evet. O lanet şeyi çıkaralım bu evden. Zenginlik başa bela. Paran mı var, derdin var. Sorsalar bir sandık dolusu altınım var. Ama sor, mutlu muyum? Mutlu musun? Hayır. Hmm, o zenginlik gelmeden dertleri gelmeye başladı. Emin efendim, bu zenginlik sende çok fakir durdu. Bana doyar. İyi değil bu.
Hiç iyi değil abi.
Burada güvende olduğuna eminsin değil mi?
Abi yerini bilen üç kişiyiz. Bir süre buraya gelip giden de olmaz zaten. Burada kalsın bakalım.
Hep bizim açgözlülüğümüz yüzünden.
Ne alakası var abi?
Ya adam geldi, aradı buldu bizi, getirdi konağa yerleştirdi. Biz adamın eceli olduk.
Emin abi yapma bak abi, şimdi düşmenin hiç sırası değil. Eğer sen düşersen domino etkisi gibi hepimiz yığılırız.
Yok Murat yok. Hep benim yüzümden.
Abi niye senin yüzünden olsun? Çık artık şu kafadan.
Ya en başında ben gidip o bahçeyi kazmamış olsaydım tüm bunlar başımıza gelmeyecekti. Ya bir şey eğer toprağın altındaysa vardır bir hikmeti. Sen niye eşeleyip duruyorsun? Adam bırak kalsın.
Abi sen nereden bilebilirdin böyle olacağını?
Ya Fikri Bey bizi uyardı. Başınıza bela alırsınız dedi. Bedeli ağır olur dedi. Ben ne dedim? Bedeli neyse öderiz. Yahu Emin Efendi sen kimsin ki böyle bir laf ediyorsun? Sen Allah'ın aciz kulusun. Sen kime kafa tutuyorsun? Murat, ya daha ağır bedeller ödersek?
Hı.
Ya Allah korusun çocuklarımıza bir şey olursa?
Abi Allah aşkına saçmalama, gözünü seveyim. Allah korusun ya.
Murat onlara bir şey olursa ben ne yaparım?
Sen yine her zamanki gibi babalığını yaparsın abi. Onlara bir şey olmasına izin vermezsin. Sen benim gördüğüm en güçlü babasın.
De.
Evet sen. Çocukların da öyle görüyor. Hem unutma. Tüm çocuklar için en güçlü adam kendi babalarıdır.
Muhammed Ali gibi.
Aynen abi. Muhammed Ali gibi.
E tabii canım. Her baba biraz Muhammed Ali'dir.
Hı hı.
E boksörün de hası darbelere karşı en iyi direnendir.
Aynen öyle abi. O yüzden yıkılma. Eğer sen yıkılmaz ayakta kalırsan hepimiz ayakta kalırız.
Sağ ol be Murat'ım. Sağ ol aslanım.
Hadi gidelim gel.
Hadi. Mekanı cennet olsun.
Amin abi. Oh. Oh. Abi iyi geceler.
Murat, roman sana emanet.
Ya ben de abi. Gözüm de kulağım da onda. Kulağım zaten onun olmaması imkansız.
Ya vallahi ne yaptıysak susturamadık, horluyor çocuk, hakkını helal et.
Of, olur mu abi? Helal olsun.
Hadi hayırlı geceler.
İyi geceler abi.
Murat.
Ne oldu kız? Sen hayat mı?
Ay yok, seni bekledim.
Ha.
Ne oldu?
Bir şey yok. Altınları Fikri Bey'in ofisine götürdük.
Neden?
Hem burada güvenli değildi hem de bizim güvenliğimizi tehdit ediyordu.
Ya bir problem mi var yani?
Var ama çözülemeyecek bir şey değil. Endişelenecek bir şey yok yani.
Senin olduğun yerde endişeye yer yok zaten.
Uykusunda da rahat vermiyor öyle bir çocuk. Canım benim. Aa dur ya dur. Bu kadar mı?
Bununla idare edeceksin.
Nasıl bununla idare edeceğim ya? Ben kaç bölüm o anı bekledim böyle bildiğim vur. Kaç yaptın sen şu an olmaz ki ama.
Olduğu kadar artık, hadi iyi geceler.
Bir tane daha o zaman ya.
Yok yok, hadi iyi geceler.
Allah rızası için.
Ay olmaz hadi.
Bir tane daha.
İnsanlar çocuk çok hadi.
Hiç mi hatırım yok ya? Bir kere.
İnsanlar uyandıracak.
Bir kere daha.
Murat.
Hı.
Sana daha önceden kimseye söylemediğim bir şey söyleyeyim mi?
Hayda. Ne geliyor acaba? Söyle bakalım vur gitsin.
Seni seviyorum.
En tatlı yerimde gitti ya.
Ne oldu?
Öpüştük.
Benden habersiz.
Seni uyandıracaktık da çok derin uyuyordun, kusura bakma. Yat lan. Yat hadi. Senin horultun olmadan uyuyamıyorum zaten.
Hangisiyle?
Ha yatma. Hadi ulan Murat. Kes be.